Şimdi kaçak akım test yöntemlerinden, yani kaçak akım seçiminden bahsettik beş madde altında. Şimdi gelelim, hani sizin de karşılaştığınız yoğun sorunlardan bir tanesi de kullandığınız kaçak akımların e, işte atıyor ya da atmıyor gibi şikayetlerle e, karşılaşıyorsunuz son kullanıcılarda. Şimdi şöyle söyleyeyim, kaçak akım atması aslında kaçak akım anında ürünün doğru çalıştığı anlamına geliyor. Zaten bu olması gereken bir durum. Bunun aksi olduğu zaman zaten sizin orada yanlış bir şeyleri yanlış yapıyor anlamına gelirsiniz. Ama ben burada anlatacağım sizin de sahada çok basit uygulayabileceğiniz yöntemler. Tabii ki bunun profesyonel şekilleri var. İşte bizim kendi Gebze fabrikamızda kaçak akımlarımızı üretiyoruz. Orada e, son derece profesyonel laboratuvarlarımız var. E, yine piyasada satılan bazı e, bizim e, benim bildiğim kadarıyla söylüyorum, kaçak akım test ürün cihazları var ama tabii onların ne derece doğru olup olmadığına ilgili bir şey demiyorum. E, burada sizin söyleyeceğim, anlatacağım sunumdaki e, uygulamalar sizin de sahada yapabileceğiniz basit ve hızlı çözümler sağlayacaktır. Birinci test yöntemimizde şöyle bir iki kutuplu kaçak akım düşünelim. Faz ve nötr veriyoruz kaçak akıma. Bir tane seyyar lambamız var elimizde. Şurada gördüğünüz gibi. Seyyar lambanın bir ucunu kaçak akımın çıkışına, herhangi bir çıkışına, diğer ucunu da direkt toprak hattına değdiriyoruz. Burada yetmiş beş watt gücünde bir seyyar lamba olması üç yüz miliamperlik kaçak akımın atması için gerekli olan yüz elli miliamper dediğimiz sınırı sağlayacağı için hani yetmiş beş watt ve üzerindeki bir güçte tercih edilmesi her zaman daha doğru olacaktır. İşte bu gibi durumda şu bağlantıyı yaptığınız anda bir ucunu çıkışını herhangi bir noktasına, diğer ucunu da toprağa değdirdiğiniz anda bakın giren akım lamba üzerinden dönerken şurada gördüğünüz gibi toprağa akacaktır. Yani giren akım çıkan akıma eşit olmadığı için burada kaçak akım koruma anahtarınızın açması gerekiyor. Yani bir pozisyondan sıfır pozisyonuna düşmesi gerekiyor. Yani sizin yapacağınız işlemlerden bir tanesi bu. Kaçak akımı söküp yerinden seyyar bir lambayla bu hareketi, bu işlemi yaptığınız anda kaçak akımınızı açıyorsa siz burada bu ürün sağlamdır, bu üründe herhangi bir sıkıntı yoktur diyebilirsiniz. O dakikadan sonra kaçak akım açıyor, açmıyor gibi sorunlar çok da önemli değil. Siz kaçak akımın orada çalışıp çalışmadığını ispatlamış olursunuz. Bir diğer test yöntemi yine aynı seyyar lamba dediğimiz test yöntemi. Yine bakın şurada faz ve nötr veriyorsunuz girişlerine. Çıkışın bir ucunu, e, yani seyyar lambanın bir ucunu bir çıkışa, diğer ucunu da diğer çıkışa bağlıyorsunuz. Çıkışın birinden toprağa şöyle gördüğünüz gibi ek alıyorsunuz. Burada da aslında aynı şeyi tekrarlamış olduk. Az önceki, bir önceki sunumumuzdaki durumu. Giren akım, giren akım lamba üzerinden dönerken şuradaki ekten dolayı, şuradaki ekten dolayı toprağa akacaktır ve giren akım çıkan akıma eşit olmamasından ötürü kaçak akım dediğimiz olay gerçekleşecektir ve bu durumda da kaçak akım koruma sistemimizin, bu her şey olabilir. Yani kaçak akım koruma özelliği olan her türlü cihazı test edebilirsiniz bu arada. Açması gerekir. Yani bir pozisyondan sıfır pozisyonuna inmesi gerekir.
Bu durumda da yine kaçak akım koruma anahtarı bizim işlev görecek ürünlerden bir kaçak akım koruma işlevini e, sağlayıp sistemi açması gereken bir durumdur. Bu testi yaptığınız anda yine kaçak akım koruma sisteminizin çalışıp çalışmadığını test edebilirsiniz. Son olarak da söyleyeceğim, aslında bunu biliyorsunuzdur muhtemelen birçok kullanıcı. Kaçak akım koruma sistemleri üzerinde test düğmesi vardır. Bu test düğmesi basıldığı zaman bir direnç üzerinden bir kaçak oluşturur, anlık bir kaçak oluşturur ve bu kaçak akım koruma sisteminin açmasına sebebiyet verir. Eğer bu durumda da kaçak akım korumanız açıyorsa yine kaçak akımla ilgili bir sorun olmadığını söyleyebiliriz. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Kaçak akım koruma anahtarının beslemesi olması gerekiyor. Yani kutudan çıkarttığınız gibi teste bastığınız anlamda bir ifa-, e, anlam ifade etmez. Mutlaka bir besleme dediğimiz faz ve nötr ya da işte trifaze ise trifaze gerilimin ya da monofaze ise monofaze beslemenin verilmesi gerekiyor ki bu durumda ürünümüzün çalışıp çalışmadığını rahatlıkla anlayabiliriz.